Münevver Hanım'ın canı sıkılmasın diye torunu telefonuna bir sanal asistan kurmuştu. Münevver Hanım bu asistanla konuşmaya bayılıyordu ama onu bir robot olarak değil, biraz kıt akıllı bir yardımcı kız gibi görüyordu. Bir sabah kahvesini içerken seslendi. "Kızım, bugün hava nasıl?" Telefon cevap verdi. "Bugün hava parçalı bulutlu." Münevver Hanım devam etti. "İyi iyi. Peki ben ne giyeyim? Nerminlere güne gideceğim de şu mavi hırkayı giysem terler miyim?" Asistan: "Bunu anlayamadım." Münevver Hanım sinirlendi. "Aman sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun. Nermin'in gelini gibisin valla, o da böyle boş boş bakar." Aklına bir fikir geldi, fısıldayarak sordu. "Peki Nerminlerin alt katındaki Süheyla taşınmış mı?" Asistan, şarkıcı Süheyla'nın fotoğraflarını gösterince Münevver Hanım iyice köpürdü. Artık torununa dert yanıyor. "O telefonun içindeki kız çok cahil. Mahalle dedikodusundan haberi yok. Bir de akıllı telefon diyorsunuz, al bunu istemem," dedi.